Hayır, hayır ve yine hayır. Dinlensin diyedir gözlerimiz. Bu önümüzdeki açılıp giden manzara. Bu dünya yoruldu mu kuşlar konsun diyedir. Ve tanrılar boşluktan bakınca. Ellerimizi malum olur nedense. Suların rengi, balıklarıyla, çiçekleriyle düşünmenin huzuru ayan olur. Soğuğun sessizliği hakeza. Yuvarlanan yıldızlar içinde saçlarımız, boylarımız büyür usul usul. Duyulmasın diye gürültüler uykularda, yağmurlar yağar geceleri.